Türkiye savunma sanayi ve özellikle havacılık alanında dünyada kırılması zor başarılara imza atıyor. İşte bu görüntü gururlandıran sorti manşetini attık. T Bayraktar T B üç T C G Anadolu'ya bir kez daha başarılı bir şekilde iniş ve kalkış gerçekleştirdi ve o görüntüler dünyanın da gündemi oldu.
İlk silahlı insansız hava aracı T B üç, T C G Anadolu'dan böyle kalktı ve inişini başarıyla gerçekleştirdi. Baykar'ın milli ve özgün olarak geliştirdiği Bayraktar T B üç, T C G Anadolu gemisinde gerçekleştirdiği uçuş testlerini sürdürüyor. Kısa pistli gemiden iniş yapıp kalkış gerçekleştiren ilk silahlı insansız hava aracı olan T B üç yeni bir başarıya imza attı. Yeni test uçuşlarında iki kez daha başarıyla iniş ve kalkış yaparak teknolojik üstünlüğünü kanıtladı. T B üçün başarılı test anları Milli Savunma Bakanlığı'nın sosyal medya hesabından paylaşıldı.